Yarışmayı Avrupa Parlamentosu'nun Gençlik Birimi düzenliyordu. Bu Avrupa Gençlik Parlamentosu diye bir programı var bunların. Bu Avrupa Gençlik Parlamentosu'nda da Avrupa'da güncel olan sorunları tartışıp bunları çözüm üretmeye çalışıyoruz. Ben de e, bu programı geliştirebilmek için e, kurulan yarışmaya şöyle bir program sundum, şöyle bir fikir sundum. E, gittiğimiz şeyleri, gittiğimiz ülkeleri e, gezerek, daha iyi bir şekilde görerek oradaki sosyal problemleri veya ekonomik problemleri de inceleyebiliriz. Ek olarak bunları da çözümler üreterek Avrupa Gençlik Parlamentosu'nun asıl hedefine daha kolayca ulaşabiliriz. yirmi bin kişilik bir halk oylaması vardı. Ek olarak da jüri üyesi tarafından değerlendirildi. İlk olarak e, yaklaşık yüz küsür tane e, fikir sunuldu. Bunların sekiz tanesi bir jüri üyesi tarafından seçildi. Sonra da yarı final ve final olarak ayrı oylamalarda halk oylaması tarafından seçildi asıl kazan. Birincilik ödül olarak e, bin euro para getirdi. Fakat bu para kendi harcamam için değil, bu programı, bu fikrimi gerçekleştirebilmek için harcayacağım para. Ek olarak Brüksel'de önemli bir konferansta fikrimi sunmama, bu konferansta yer almamı sağladı. Hedefimiz şu. Biz gençler olarak elimizi taşın altına koyduk. Şimdi başka gençler, başka yaşıtlarımız, başka insanlar da bizim gibi bu sosyal sor- sorunlar hakkında düşüncelerini bildirebilsin, fikirlerini bildirebilsin, ek olarak dünyaya katkı sağlayabilsinler. Hedefimiz bu.